Merhaba değerli 8 silindir oto takipçilerimiz. Yeni Jaguar XJ, 8 ileri otomatik şanzımanı ve 340 Nm tork ile sıfırdan 100 km hıza 7,9 saniyede ulaşıyor. Ayrıca standart ve long iki farklı gövde seçeneği ve Luxury, Premium Luxury ve portfolyo donanım seçenekleri ile sunuluyor. Jaguar XJ'in 8 ileri otomatik şanzımanı, Start düğmesine bastığınızda yükselen Jaguar Drive Selector tarafından kumanda ediliyor. Özel sipariş ile 3.0 litre dizel olarak da alınabilen Jaguar XJ, 300 beygir güç ve sıfırdan 100 km hıza 6,2 saniyede çıkan bir performans sunuyor. Borusan Otomotiv'in 2014 Ağustos ayından beri distribütörlüğünü yaptığı ve artık yaygın bayi ağı ile satış ve satış sonrası hizmetleri üstlendiği Jaguar markası, farklı olmak isteyen ve diğerlerinden ayrışmak isteyen lüks tüketicisinin tercihi oluyor. 3 yıl sınırsız kilometre R garantisi sunan Jaguar, Alman rakiplerinden bu yönü ile de ayrışıyor. %100 alüminyum monokok şasi ve gövde yapısı, bu otomobili sınıfının en hafif ve sağlam otomobillerinden biri haline getiriyor. Performanslı motorunun yanı sıra, üstün yol tutuş kabiliyeti ile çevik bir otomobil olduğunu kanıtlıyor. Şoförlü kullanımlar için, konforlu bir arka koltuk sunarken, katlanabilen 10,2 inç büyüklüğünde, yüksek çözünürlüklü eğlence sistemi, LED okuma ışıkları, çalışma masası ve masaj fonksiyonlu, executive koltukları sayesinde ev ve ofis konforunuzdan tavizsiz bir şekilde ilerlemenize olanak tanıyor. Makyaj ile gelen tasarım değişiklikleri arasında tamamı LED ön farlar, arka farlar, oval egzoz çıkışları ve ön ızgara geliyor. İçeride ise, baklava dikişli, masaj fonksiyonlu deri koltuklar, farklı iç kaplama seçenekleri, katlanabilen arka koltuk eğlence sistemi, 12,3 inç TFT değişken gösterge paneli ile, tam ekran navigasyon görüntüleme gibi özellikler bir arada sunuluyor. Otomobilde şeritte tutma yardımı, takip etme özelliğine sahip adaptif cruise kontrol, ters trafik algılama, 360 derece çevre görüş kamera sistemi ve yatay dikey park dahil olmak üzere, birçok gelişmiş sürücü destek sistemi yer almaktadır. Elektrikli direksiyon daha üstün bir tepki ve his sunarken, yakıt tüketimini de düşürmektedir. Jaguar'ın eşsiz ASPC özelliği, sürtünmenin zayıf olduğu kar ve buz gibi yüzeylerde akıcı, çaba gerektirmeyen bir kalkışı mümkün kılarak optimum seviyede gazı otomatik olarak vererek sürücüye sadece direksiyon kontrolünü bırakıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolarımın devamı için kanalımı takip ederek bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Öneri, yorum ve sorularınızı yorumlar bölümünde dile getirebilirsiniz. Keyifli ve emniyetli sürüşler dilerim.